Herkese selamlar. Bugün Wild Rift'in kapalı betasına nasıl girebiliriz bunu gösteriyor olacağım. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki şahsen bence gereksiz bir şey. Yakında kapalı beta tamamen bitecek ve oyunu herkes oynayabiliyor olacak. Ama sabırsız arkadaşlar için bu videoyu göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Bunların hepsini yaparken Filipinlere bağlı bir tane V P N açık olması lazım. İlk olarak herhangi bir internet tarayıcısına giriyorsunuz ve buraya Google hesap oluştur yazdıktan sonra en üstte çıkan Google hesabınızı oluşturuna giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ben de hemen oluşturacağım. Filipinler'den bir tane Google hesabı oluşturduktan sonra ayarlara giriyoruz. Buradan uygulamalara tıklıyoruz. Ve ardından Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra buradan depolamaya giriyoruz ve veriyi siliyoruz. Play Store'a girip oluşturduğunuz hesaba giriş yapıyorsunuz. Sol üstten üç çizgiye tıklayıp hesaba giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hesabımın ismi ve bağlı olduğu ülke yazıyor. Şu sağ tarafta tik olmayacaktır. Bunu yapmak için altta bir kart seçeneği eklemeniz lazım. Ama eğer kartınız yoksa da korkmayın. Aşağıda verdiğim linkten fake bir kart oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Başta söylediğim gibi bence bu tamamen gereksiz bir şey. Zaten kapalı betanın bitmesine çok az kaldı diye düşünüyorum. Kapalı beta bittikten sonra da oyun çıkışını gerçekleştirecektir. iki bin yirmi bire kalmaz diye düşünüyorum. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
But that's alright. Hush.